Olay çıkarsam ya.
Böyle antin kuntin yiyebildiğim tek şey kalamar oğlum. Kalamar da soğan halkasına benziyor diye yiyebiliyorum.
Kalamar efsane, kalamar.
Neye geçiyoruz?
Geçiyoruz ilginç bir şeye. Buyurun.
Allah Allah.
Şimdi o içecek mi geliyor? Ya bunları böyle tekerlerde satmıyorlar mı ya?
Moruk bir hamburger falan çık. Bak hamburger işte libidomu arttırır benim.
Evet Arencim.
Evet.
Ya sana böyle bir şey getirirken arada böyle göz teması falan kuruyoruz.
Ben de kalamarı affetmem. Affetmem.
Etkileniyor musun benden?
Bakışların yok, senin bakışların.
Acaba bana da öyle bir etkisi mi oluyor lan?
Nasıl?
Karşıyı fazla etkiliyorum mu?
Çok kötü ya.
Ne diyorsun ya? 48 saat gold for men.
Ya.
Bunun hepsini içeceğiz.
Formen mi?
48 saat diyor oğlum.
48 saat ginseng drink.
Aynen.
Oğlum bunu uyuyamayız lan.
Ha? Niye çok konuşuyorsun oğlum sen? Ya hani sen uyumuyorsun, beni niye uyutmuyorsun ya?
<laughs> İşte
Ben
Hayda.
oradakini hemen yakalarsın diye zannediyordum.
Formen mi?
Uyuyamayız diyor ya.
Kanka bu buzzer gibi bir şey.
Doktor Ömer Coşkun.
Sümkürme artık ya, burnun kopacak.
48 saat etkili.
Ginseng içeceği.
Ginseng, evet.
Ben 48 saat içerisinde farklı bir ülkede olacağım. Bunun açıklaması da yok biliyorsun değil mi yani?
Evet.
Ben ginseng içtim de 48 saat ondan bu haldeyim falan da diyemem.
Sınır dışı edilme ihtimalim var.
Sonra savaş çıkmasın bak, Türkiye Gürcistan <laughs> savaşı çıkmasın oğlum.
Bu direkt olarak etki eder. Ben bu içecekleri biliyorum. Ginseng ekstratı var. Ginseng'e vücudum inanılmaz tepki veriyor. Başım ağrıyor.
Ya Batuhan ya.
Kur'an çarpsın kardeşim ya.
Batuhan lütfen tadına bak bari ya.
Ara oğlum, kan testi 32 tüp kan aldılar.
O kadar hazırladık. O kadar hazırladık bu bölümü ya.
Yani 40 etkisi gerçekten 48 saat mi devam ediyor?
Evet. Oğlum da ne?
Oğlum ben hiç eve gitmeyeyim mi? Hep sende mi kalayım?
Hayır.
48 saat etki mi?
O eller
<laughs> 48
8 saat.
Bir yere uçtu ya.
saat mi etkisi? Yani 48 saat mi etkisi?
Oğlum şu elini bir oynatmadan sor şunu.
Hilti var bir de.
<laughs> Benim ava mı çıktı? <laughs> Kaçtı kaçtı. Elimi de acıttı.
Şimdi tıkla gelsin'in sınırlı sayıdaki Razer Gold menülerinden söyle. Oyuna dönene kadar
Neden bende baş ağrısı yaptığını şu an çözdüm.
Neden?
Demek ki benim böyle bir şeye ihtiyacım yok.
Ya da şey yaptı, ginseng'i kullanıyorsun.
Ginseng'e ihtiyacım yok demek ki benim.
Ya kardeşim.
Düzeltmeye çalışıyor, düzeltmeye çalışıyor.
Bak katillikle ne alakası var? Bak.
Bak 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 bak. Kolumu yedi. Ha bak buram kıpkırmızı. Bak kolumun bu tarafını da yedi simetrik. Bak burayı da ısırdı. Yara yaptım hatta kaşımaktan. Bak bakıyorum buramı da ısırdı. Bacaklarımı da ısırdı. Bir takım başka yerleri de ısırdı. Şimdi ben bunu niye hayatta tutayım? Bana yapmadık şey bırakmadı ya. Bırakmadı. Dünyanın en avel. <laughs>
Düzeltiyor, baş ağrısı yapıyor en sonunda.
Koyuyorum ama.
Tabii ya koy.
Mecbur kaldım. Mecbur kalmasaydım yapmazdım.
Tadı çok güzel ama. Aa, bu da biraz acı ya.
Evet.
Ya Ceren sus be.
Oo, çok kötü.
Çok kötü mü?
Aa, evet, bayağı kötü tadı var. Çok acı bir tadı var.
Niye öyle dedin lan?
Benim ginsengli yüz temizleyicim var.
Bu tat hepsinde var ya. Demek ki bu tat neyse.
Bu tat libido işte abi.
<laughs> He, olabilir. Demek ki o tat sayesinde bu işler görülüyor demek ki.
Bir enerji içeceğini andırıyor. Çok azıcık kolayı andırıyor. Asidi çok az. Aroması hafifletilmiş enerji içeceği gibi. Şeker oranı da düşük. Ya bu şey gibi ya. Suyla karıştırılmış Red Bull gibi bir tadı var.
Biraz kötü değil ha.
Ya içilmez ki o ya.
Biraz vodka ile falan karıştırırsan çok güzel olur. Ahududulu falan böyle. Ahududulu gazoz gibi bir şey yani, anladın mı?
Gazlı içecek gibi aslında değil mi?
Bu peki Türkiye'de satılıyor mu şu an?
Tabii tabii biz buradan aldık.
Dur bakalım işe yarayacak mı?
Bak bak arene bak arene. Nereden satıldığını falan da öğreniyor.
Abi dur bakalım.
Hayır yani o şeyden değil. Bir arkadaşıma lazım olur.
He.
Anladım.
Doğum günü hediyesi olarak ona veririz yani.
He bir arkadaş için.
Benlik bir durum yok.
Anladım. Kaç puan veriyorsun bu ginseng içeceğine?
He bir arkadaş için alacağım da.
Lezzet açısından puanlıyoruz çünkü akşam zaten videosu gelecek.
<laughs> 5 veriyorum.
Çok acı bir tadı var. Gazlı ve acı. 2.
Hiç beğenmedim yani.
Hiç sıfır.
Gazlı
Kaç puan verirsin?
Bunda tadı güzel abi bu.
<laughs> midem kötü kötü oldu ya.
9 veririm buna ya. Gayet güzel.
Hani bazen böyle miden ağzına gelir geri yutkunursun da böyle hafif bir yanma kalır ya.
Ya kusacağım abi ya.
Çok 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 hafif bir şekilde onun hissini yaratır.
Yenmez içilmez
O yüzden hoşlanmadım.
Hoş değil.
bunlar lan.
Evet.
Bu lezzeti kesinlikle içmeyi istemez insanın canı. Ha,
Arkadaşlar bakın benden size gururunuzla kendinizi kabullenin. <laughs> Değmez ha gerçekten değmez. Değmez be. Kendinizi kabullenin, kendinize sarılın ya. Allah dünyanın sonu değil yani.
maruz kalırsan da çok rahatsız olmazsın.
<laughs>
O yüzden 4.
Ya arkadaşlar böyle şeyleri içmeyin. Ben hiçbir şey olacağını zannetmiyorum ama sanki böyle bütün kan beynime çıkmış gibi hissediyorum şu anda.
Bir de benim en çok anlamadığım şey niye böyle şeyleri üstüne boğa moğa koyuyorlar acaba?
Bir mal oldum ya ben.
Gözde kameramız yeni bu arada.
Oo, bana hiçbir faydası yok.
Onu söylemek istiyorum.
Daha güzel çıkacağım Gözde. Gerçi daha ne kadar güzel çıkabilirsin.
Göze zaten güzel. Evet.
Teşekkür ederim.
Gördün mü?
Doğru. Doğru cevap.
İltifat falan etmeye başladım.
Öyle.
Evet, hadi bakalım.
Sıkıntı var.
<laughs> Ne?
Şarap bu.
Mesir macunuyla şarap. <laughs> Ya bilir misin onu?
Bence.
Haftada bir ya da iki gün mesir macunuyla şarap.
Kırmızı şarap hayatta içemem.
Demir bükersin.
Yapma ya.
Net. Üstünde demir bükersin yani.
O kadar şey yapıyor sen diyorsun.
Oo.
Ne diyorsun abi? Neler söylüyorsun? <laughs> Üstünde demir büken falan. Ben Instagram'dan takipten çıkacağım ya. <laughs> Kırmızı şarapla asla aram yok. Ben beyazcıyım.
Oo, şarap.
Ben beyaz şarap içerim.
Bu karışık ama.
Beyaz şarap severim.
İstiridye de sadece erkekleri etkiliyor zaten.
Hmm.
İstiyorsan ben de içeyim.
Gel çök yanıma.
Karşılıklı gözünüz dönsün iyice birbirinize.
Çök yanıma göster.
Al bir yudum aldım daha. Oğlum şarabı hiçbir zaman sevmedim ve hala da sevemiyorum yani.
İç iç ya.
Beyaz iç. Güzel bir
Evet.
Abi şat mı yapıyorum lan?
beyaz şarap iç, bayılırsın.
Yavaş yavaş içiyorum.
Oğlum adın çıkmış artık bir kere. Bir göster şu alkolikliği bize ya.
Beyaz şarap bayılırım.
Oğlum alkolik malkolik değil.
Nasıl oluyor?
Haftada bir gün, iki gün, üç gün içiyorum alt tarafa.
Oğlum sen... <laughs>
Hafifmiş.
Yani imkan olsa gerçekten hani <laughs> imkan olsa ben her gün içerim ya. Beyaz şarap içerim yani şahsen. Ama gerek işimiz sebebiyle tabii gerek kamera önünde zaten şahsım adına çok saçmalayan bir insan olduğum için daha da saçmalamamak adına ne yapıyorum? Kendimi tutuyorum. Rose, yani Rose en güzeli bu arada kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum efendim. Kalbe çok yararlıymış arkadaşlar. Her gün bir kadeh içecekmiş. <laughs> Hani kalbe yararlı olduğu kısmı ayda bir falan bu arada. <laughs>
Güzel. İçilir. Var mı evde bundan? <laughs> Akşam sendeyim.
Florence Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma iki kadeh kırmızı şarabın kadınlarda libidoyu artırabileceğini öne sürmüş. Bu aslında bizler için değil, kadınlar için libido artırıcı bir içecek.
Bence konu alkolün verdiği cesaret.
Hayır.
Hayır.
18-50 yaş arasındaki 800 kadın arasında yapılan bilimsel araştırmada kırmızı şarabın kan akışını güçlendirdiği,
Bazı hormonları arttırıyordur. İşte dediği gibi. Benim bu ay bir
Doğru.
bunun da kadınların cinsel dürtülerini artırdığı görülmüş.
cimerim var ya bu videodan sonra.
Oğlum her şey çok oturuyor şu an biliyor musun? Puzzle'lar böyle birleşiyor kafamda.
Bununla
<laughs> Çocuklarımıza beyzbol sopası adı altında seksi düşündürmektedir. Çocuklarımıza seks anlatılmaktadır. Aynı zamanda çocuklarımıza içkiyi özendirmektedir. Benim çocuğum bu kadını rol model olarak almaktadır. Ayrıca korku ve panik içerisinde.
Birlikte aşırı alkol tüketmek de abi cinsel işlev bozukluğuna yol açan ters etkiye sahip olabilirmiş.
Ay cimerim geldi.
Aşırı alkol
Aynen öyle.
<laughs>
içmek Aren.
Ben aşırı alkol içmiyorum.
Alkolik Aren.
Ben sadece kadınlar için olduğunu düşünmüyorum ama genel olarak insanlarda kırmızı şarabın gerçekten bütün bu kan basıncına olan etkisi doğru yani.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Doğru.
Böyle araştırmalar var.
Şimdi peki 10 üzerinden kırmızı şaraba kaç puan veriyoruz?
Yani bu değil ama genel olarak kırmızı şaraba 10 üzerinden ben her zaman 8 veririm.
Lezzet bakın. Tabii tabii.
Güzelmiş bu. Buna bir 7-8 veririm.
Evet.
Ya benim şaraba işte kadınlara zaten yönelikmiş. Ben bunu zevk olarak şu an hobi olarak veriyorum bu puanı. 10 veririm şaraba.
Bayağı evet, kırmızı şarabı da seviyorsan zaten
Tabii ki abi.
Çorap sevinmez mi
10 puan veririz. Evet.
Hele yanında istiridye olsa.
ya? Bugün Twitter'a girdim mi?
İstiridye'ye 0 verdi değil mi buna?
Yok girmedim. Bugün ne oldu Twitter'da?
5.
İstiridye'ye de tabii kıyaslayınca daha iyi. <laughs> Daha iyi.
He, oğlum bütün puzzle'lar oturuyor ya. Şarap, istiridye falan. Bana istiridye, bana
Ha.
Ay hayır ya da söylemeyin.
şarap.
Ne oldu umurumda değil Twitter'da. Gerçekten umurumda değil. Allah yollarını açık etsin hepsinin. Gerçekten. Hepsinin açık olsun yolları. Gerçi yok istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun. <clears throat>
Ay be. Demek ki bak bazıları bilimsel yaklaşmış bana.
Ama bazıları demek ki demiş ki bu çocuğa istiridye vermek gerekiyor herhalde demiş.
Ne alaka ya 31?
<laughs> Tamam hadi diğerini getir.
Devam edelim.
Seni ben bam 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 ellerin olasın diye mi sevdim?
Kendini müziğe evet. Kuşkonmaz abi sporcuların en çok tükettiği şeylerden bir tanesiydi bir dönem. Hala öyle mi bilmiyorum.
Ay inşallah macun falan değildir. Şahı Merdan beni mahvetti ya. Aa şey, kuşkonmaz.
Kuşkonmaz. Bu da bitkisel tabii bir şey. Öndeki abi kuşkonmaz.
Kuşkonmaz böyle bir şey miymiş? Daha önce kuşkonmaz görmemişim demek.
Bu artık gelebileceğimiz son nokta Eren.
Kuşkonmaz da çok kullanırlar. Tabii kuşkonmaz, somon.
Bunda da bir şey yaşamazsan
Bir dönem bunlar ateş pahası değildi yani.
Kuş
Çünkü artık hani yüksek ihtimalle kuşkonmaz ateş pahasıdır. Şey de öyledir. Somon falan da öyledir. Ve böyle bir bundan böyle bir 7-8 sene önce spor kanalları işte kuşkonmaz yanına işte bir balık yapabilirsiniz falan filan şey yapıyorlardı, anlatıyorlardı.
konmaz.
sıkıntı. Evet.
Adı
Kuşkonmaz. <laughs> Bir kuşkonmazın tadına elimizle bakalım.
Baharatsız yenmez ama yani kuşkonmaz da bir tadısı yok.
Ben severim abi kuşkonmaz.
Tadı çok güzel değil be. Tek başına yenince yani. Bu güzel sarımsaklı yoğurtla güzel gider.
Güzelmiş ha. Mesela bunu ince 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 doğrasan, mesela gavurdağını yer gibi çatalınla mesela bunu zeytinyağı
Bir arkadaşım gay çıktı, ne yapmalıyım? Bir arkadaşın hetero çıkınca ne yapıyorsun? Onu yapmalısın. <laughs> Nasıl bir soru bu?
O yani aynen devam. Ha, ama tabii senin hayatından daha zor bir hayat olacak onun ne yazık ki. Türkiye'de yaşadığı için. Ona destek olabilirsin.
Yağlı çok güzel meze olarak yersin.
Abi kuşkonmaz yine libidoyu yükselttiği bilinen bir yiyecek aslında.
Onun dışında yapacağım bir şey yok.
Ya o kadar kötü değil. Ya tek başına çoğu sebze güzel değil bu arada yani.
Evet.
İlla ki böyle zeytinyağı sarımsaklı bir sosla çok güzel olur.
Ha tamam, ben de şey zannettim yani yanına pilav milav
Bakalım etkisini göreceğiz işte akşam.
Güzel.
diyecek zannettim.
Şimdi şöyle abi, yüzyıllar boyunca tüm dünyadaki kültürler kuşkonmazın afrodizyak özelliklerini övmüşler.
Bibere benziyor. Yeşil biber ama acısız yeşil biber.
Yunanlar bunu aşk şiirlerine konu yapmışlar. Fransızlar özgüvenlerini artırmak için düğün öncesi abi 3 öğün üst üste kuşkonmaz yiyorlarmış ki işte özgüven arttırmak diyelim.
O özgüven değil. Tamam, okey.
Biz evet.
<laughs> Ne oldu oğlum? RTÜK mü geldi kanala?
Bak bunları yiyorsun yiyorsun. Sonra akşam videoda.
Akşama beklememize gerek yok bence.
Ha, nasıl da yo anladım anladım.
Yok Burak'cığım.
Şurada göstereyim.
Efe dediğim gibi yani destek olman lazım.
Yok Burak'cığım yardıma gel.
Sadece çünkü zor bir hayat olacak ne yazık ki.
Yok Burak'cığım duramıyorum.
Seninkine oranla çok daha zor bir hayat olacak.
Amanın yandım. 10 üzerinden kaç puan veriyoruz kuşkonmaza?
Keşke olmasa ama.
Rahat bir 8 var.
8.
8 puan verdik.
Ben mesela bunun yanında kırmızı et çok yakışıyor.
Yani tadı o kadar tek başına güzel değil bu arada ya. Tamam çok faydalıymış.
Balık daha çok yakışmaz mı ya?
Çok iyiymiş de. 5.
Yani diğerlerinden sonra bu 10.
Bana bak yalnız gurme.
Ha o kadar.
Tabii canım. Ulan ne yedik ne şey yaptı içirdin bize ya.
Onu da ben alayım abi artık bitti. <laughs> Benim artık.
Bırak.
Hayır.
Yapma. Yapma bırak. Bırak elini elini çek.
Uzaklaşın.
Elini elini çek. Elin elime değmesin.
Hiçbir şey olmadı ne?
İyi o zaman bitirelim bölümü ya. Anıl.
Değil mi?
Ben finalini merak ediyorum.
Benim biraz midemi bozdu Şahı Merdan. Bence boşuna para harcamayın derim böyle şeylere. Yani olmuyorsa olmuyor yani.
Ne diyecek abi?
Demek ki bazı şeyler Allah vergisi, değil mi?
Fenalık mı geldi? Fena fena mı oldun diyecek.
Öpüyorum. Akşam sendeyim.
Yani enerji var biraz. Böyle uykum falan gelmiyor. Oyun oynuyorum. Oyalanmaya çalışıyorum falan. Bana sorarsan çok bir işe yaramıyor diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum.
Abi bu yediklerimin bana hiçbir etkisi olmadı.
<laughs>
Sadece ağır bir şekilde uykum geldi saat 11'de. Demek ki bende bu şekilde bir etki yarattı. Herkes için hayırlısı olsun.
Uykusunun gelmesi inanılmazmış.
Bu yediğimiz şeyler bende bir artış <laughs> veyahut da bir değişiklik yaratmadı. Üstüne üstlük inanılmaz bir uyku ve acayip bir baş ağrısı yaptı.
Aa,
Hatta yeni kalktım diyebilirim yani.
Abi şu öndeki şey örtü kalktı benim.
bak!
Öndeki örtü hala kalkık abi.
Mehmet'e yedir bunları 3 gün uyumaz. Saçmalama be.